Merhaba hocam.
Efendim canım.
Aile içinde birçok problem yaşıyoruz. Bunların en büyüğü de bence çocuklar şu anda.
Hı hı.
Çocuklarımızdaki dengeyi nerede bozuyor olabiliriz ya da onlarla iletişimde nerede bir yanlış yapıyor olabiliriz sizce?
<laughs> Anne olduğumuz zaman dermişim. Ya Merve, şöyle bir şey oluyor. Benim de gözlemlediğim ve benim de yaşadığım bir anne olarak iki tane çocuğum var. Bakıyorsun annenin merhameti öyle yüksek ki özellikle anne olduktan sonra bu dengeyi biraz daha kolay bozabiliyor. Eğer bilinç, farkındalık ve kendisi de yetiştiği aile toplumundaki öğretileri çok çok önemli burada. Bedel ödemiyoruz ve bedel ödetmiyoruz çocuklarımıza. Neden? Mesela işte şey var bizde. Ben görmedim, çocuğum görsün. Ben yemedim, çocuğum yesin. Benim içimde kaldı, çocuğumun içinde kalmasın. Bu bakış açısıyla da aslında çocuklara iyilik yaptığımızı zannediyoruz ama Merve, çocukların sofralarını çok genişlettik. Ve sofraların çok genişlediğinde de çocuklar obez oldu <laughs> deyim yerindeyse. Sonra da annelerden en çok şunu duyuyoruz. Yani ben de buna dahilim. Ben de bu yoldan geçmiş bir anne olarak. Ben saçımı süpürge ettim ama şu an çocuklarıma sözümü dinletemiyorum. Yani bakıyorsun çocukların hani bunu kendi çocuklarım için <laughs> söylemiyorum ama hani genel konuşuyorum. Bakıyorsun çocuk söz dinlemiyor, asileşmiş, hatta anneye Allah korusun anneye babaya şiddet uygulayan bir gençlik, bir nesil de görebiliyoruz. Bunun sebebi de aslında bana bazen hanımlar kızıyorlar ama yani çok büyük tepki görmesem de arada çıkabiliyor. Toplumu kadın bozdu ama kadın düzeltecek diyorum. Gerçekten de öyle. Çünkü daha çocuk küçükken başlıyor Merve bu. Şöyle yani Allah fabrika ayarlarını o kadar güzel, muazzam donanımda yaratmış ki insanı. Çocuk yemek yemeye başlıyor. Anne orada ya merhametinden ya titizliğinden, aa dur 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 ben yedireyim. Kaşığı elinden alıyoruz ve çocuğu yedirmeye başlıyoruz. Bu öykü <laughs> okula gidene kadar devam edebiliyor. Hatta koca ortaokula giden çocukları bile yine annelerin yedirdiğine şahit oluyoruz. Ya da işte çocuk 1,5 yaşında ayağını, patisini, ayakkabısını giymeye çalışıyor. Ama biz yine orada dayanamayıp hemen çocuğun ayakkabısını giymesine yardım ediyoruz. Niye? Çıkacağım çünkü bir 10 dakika şimdi kapıda mı çocuğumu bekleyeyim? Acelem var. Hep bir amalarımız var. E, orada tabii orada sabır bedeli ödemiyor anne.
Bunu alan kısıtlıyoruz değil mi mesela çocuğa?
Çocuğun da oradaki hani çünkü o 10 dakikalık vakit o anne için çok önemli. Ya da işte yemek yerken döküp saçması, orada annenin ödemesi gereken bedel sabır bedeli, merhameti de olsa, titizliği de olsa o bedeli ödeyemiyor. Aslında çocuğa yardım ettiğini zannederken çocuğun fabrika ayarlarını bozduğunun farkında değil anne. E, Ve tekamülünü geciktiriyoruz. Çocuk orada öğrenecek çünkü Allah öyle güzel tasarlamış ki hepsini. Biz ona orada izin vermiyoruz. Ve bu zamanla zamanla bu bozulma devam ediyor. Sonra çocuk kocaman çocuk oluyor. Artık komşunun veya arkadaşın çocuğuyla kıyaslamaya başlıyoruz. İşte görüyor musun Ayşe teyzenin Elif'i? Bak ayakkabısını da kendi giyiyor, çantasını da kendi topluyor. Artık kocaman adam oldun yani, yemeğini kendin ye oğlum. Çocuk da bana ne?
Aslında orada bir şey var.
Bana ne <laughs> yapıyor? Yani hani öğrenmemiş çünkü. Anlatabiliyorum mu? Artık kendi de istemiyor. Çünkü onu vakti zamanında almadığı için, o sorumluluğu veremediğimiz için çocuk alıyordu da biz vermedik. Bu sefer artık çocuk orada bedel büyümüş oluyor. Yani bizim hayatın içindeki bedellerimiz büyümüş oluyor. Ve bu süreç böyle devam ediyor. Yani ne kadar çabuk anne fark eder, ne kadar çabuk burayı dönüştürürse o kadar önemli. Yoksa bu bedeller büyüye büyüye sonra şiddete kadar, işte asiliğe kadar devam ediyor. Yani çocukların tekamülünü geciktiriyoruz aslında özetle. Hem kendi tekamülümüzü uzatmış oluyoruz hem de çocukların tekamüllerini uzatıp zorlaştırmış oluyoruz. Doğru zamanda, doğru vakitte, her şeyin işte hani vakti saatinde çocuğun yaşının bedellerini ona ödemesine izin vermek, teşvik etmek. Mesela ben Avrupa'yı bu konuda çok başarılı buluyorum ama biz Türk toplumu biraz daha böyle merhameti yüksek <laughs> bir toplum olduğumuz için adını merhamet zannediyoruz. Aslında merhamet de bu değil. Bu da tartışılır.
Kötülük yapıyoruz çocuklarımıza.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani hani çocuğun öğrenmesi gereken şeyi aslında ne bileyim hani o 2 yaşında öğrenmesi gerekeni belki de 11 yaşında. Bu sefer anne diyor ki işte hocam diyor yedirmesem diyor ama diyor gün boyunca yemiyor, aç kalıyor. Aç kalsın.
Doğru yerde kullanmadık değil mi? Yani öğretilerimizi.
Aynen, aynen. Yani biz bedelleri yani doğru yerde, doğru zamanda ödeyemiyor ve ödetemiyoruz. Adına da bir sürü bıdı bıdılarla ama sonrasında da sistemi bozmuş oluyoruz böylelikle de.
Peki şimdi diyoruz ki benim çocuğum böyle değildi, ben çocuğumu böyle yetiştirmedim. Bu çocuk neden böyle?
Hı hı.
Çevre faktörüyle alakalı mesela bir durum oluyor.
Tabii tabii. Hı hı.
Bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Bunları nasıl yapabiliriz?
Ya çevre faktörü kesinlikle çok önemli. Çünkü hani 5 kişinin ortalamasının boyutunu biz hani genelde kullanıyoruz. Psikolojide bu vardır ama bu sadece büyükler için değil, yetişkin için de geçerli. Nasıl bir ortamda çocuk hani anneanne, babaanne, komşu, arkadaş, okul, bunların hepsi çok önemli. Çünkü çocuk duyduğunu değil gördüğünü yapıyor. Neyi görüyorsa o datasını onu alıyor. O yüzden burada da anne babaların mesela temkinli davranması, dikkatli davranması, özenli davranması gerçekten önemli. Okulunu, öğretmenini seçmesi, mahallede işte komşusunda işte burada da gözlemci bir anne olmak gerekiyor. Yani seçici, gözlemci bir anne olmak gerekiyor dozunda. Yani bunlar da etken kesinlikle.
Peki hocam, eşlerle ilgili iletişimde yaptığımız yanlışlar.
<laughs>
Bu akşam mesela Zekeriya hocamızla bir programınız var.
Ya, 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 ya.
İnşallah Allah nasip ederse.
Muhteşem geçecek inşallah. Ya şöyle, eşlerle ilgili de aslında ben burada mesela hani çocuklar kısmında değindim ama onların da biz mesela evlendiğimiz vakit özellikle hanımlar çok merhametli. Bu konuyu aslında diğer videoda konuşalım. Çünkü hem uzun hem de çok önemli buluyorum bunu. Eşlerle de dengeyi, aile içinde dengeyi nasıl bozuyoruz? Bu başlık altında da bunu konuşalım aslında.
Tamam, bu akşam hocamıza bırakalım.
Böyle yapalım. Aynen, bu akşam hocamızda kalsın. Biz de diğer videomuzda da inşallah eşlerle dengeyi nasıl bozuyoruz onu konuşalım.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim. Bu güzel sorular için ben teşekkür ederim Merveciğim.
Rica ederim.
<laughs> Katkı olsun.